Herkese merhaba, bugün sizlerle on dokuz Temmuz iki bin yirmi üç Çarşamba maçları ve oranları üzerinden güzel bir analiz yaptık. Hadi başlayalım. Kovboytips ailesi olarak kazandırmaya devam ediyoruz. Sizler kazanması için buradayız. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. beş maç dev kazanç. Hemen başlayalım. İlk maçımız Getafe Leganes maçıdır. Getafe, Bredord karşısındaki hazırlık maçında iyi performans sergiledi ve rahat galibiyete ulaştı. Leganes ise Hapoel Tel Aviv'e kaybetti. Rakibinin bir alt liginde mücadele eden Leganes'in bu mücadelede zorlanma ihtimali yüksek. Getafe'nin bu maçı domine etmesi bekleniyor. Sezon öncesi maçlarda yükselen bir grafik çizen Getafe, takımın sezon öncesi kimyasının da oturması açısından istikrarlı bir duruşa sahip. Leganes ekibi oynadığı son maçlarda beklediği gibi bir istikrar elde edemedi, bu maçla bunu kırmak istiyorlar. Bu maç için M S bir veya ev sahibi birinci yarı sıfır buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız Ludogorets Ballkani maçıdır. UEFA Şampiyonlar Ligi elemeleri maçlarında Ballkani güzel bir istikrar yakaladılar. Son maçlarında kendi evlerinde Ludogorets ekibini iki sıfırlık rahat bir galibiyet elde ettiler. Rövanş maçında Ludogorets'e konuk olacak olan Ballkani bu maçı da kazanıp bir üst tura çıkmayı hedefliyorlar. Zorlu bir maç bizleri bekliyor. Ludogorets tarafında ise ilk turun rövanşını kendi evinde kazanıp bir üst tura yükselme planları yapılıyor. Maçı kazanmaya yakın olan taraf Ludogorets olsa bile gol açısından durgun bir maç olması bekleniyor. Bu maç için deplasman sıfır buçuk üst veya M S bir toplam gol dört buçuk alt oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden üçüncü maçımıza geçelim. Üçüncü maçımız Larne Helsinki maçıdır. Helsinki, Larne karşısında ilk karşılaşmada zorlanmasına rağmen sahadan bir sıfırlık galibiyeti çıkardı. Sert ve defansif oyunu ile dikkat çeken Larne'nin bu karşılaşmada da aynı oyunu ortaya koyması bekleniyor. Bu durum skor konusunda maçı kısırlaştıracaktır. Helsinki bu maçta da elde ettiği avantajı korumak için çıkacak. Larne rövanşta maçı domine etmek istiyor. Rekabet oranı yüksek bir maç bizleri bekliyor olacak. Bu maç için ev sahibi sıfır buçuk üst veya toplam gol iki buçuk alt oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden dördüncü maçımıza geçelim. Dördüncü maçımız Lillestrøm Aalesund maçıdır. Ligin istikrarsız takımlarından Lillestrøm, hafta sonu Sandefjord deplasmanında kazanarak son iki lig maçını altı puanla kapamış oldu.
Bu maçta henüz deplasman galibiyeti bulunmayan Aalesund'u ağırlıyorlar. Konuk ekip ilk dört deplasman maçında gol dahi atmamıştı. Son iki deplasmanda bunu kırdılar. Gollü bir ev sahibi galibiyeti bekleniyor. Aalesund, ligin deplasmanda puanla tanışamayan tek takımı. Çıkılan altı maçtan da yenilgiyle ayrıldılar. Müsabakaların dördünde ise gol atamadılar. Son iki maçından galibiyetle ayrılan Lillestrøm'ün, saha ve seyircisi önünde kazanma serisini sürdürmesini bekleniyor. Bu maç için M S bir veya ev sahibi birinci yarı sıfır buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden beşinci maçımıza geçelim. beşinci maçımız Swift Hesperange Bratislava maçıdır. Slovan Bratislava, ilk karşılaşmada kadro kalitesinin karşılığını ve ev sahibi olma avantajını doğru kullanamadı ve sahadan bir birlik beraberlikle ayrıldı. Swift Hesperange son üç resmi maçından beraberlikle ayrıldı ve ilk maçtaki hücum performansı ile dikkat çekti. Bu karşılaşmada da iki takımın turu geçmek için hücumda ekstra performans sergilemesi bekleniyor ve maçın dört buçuk gol altı skorla tamamlanacağı düşünülüyor. Bu maç için M S iki veya M S iki dört buçuk alt oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. on dokuz Temmuz iki bin yirmi üç Çarşamba günü maçlarını ve oranlarını sizlerle paylaştık. İdeal kuponlarımız Telegram grubunda paylaşılacaktır. Herkese bol kazançlı günler dileriz. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kazandıkça aileyiz.